Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı dokuzuncu sınıf Soru Tipi Bankası'nda üçgende açı kenar bağıntıları konu öğrenme tipleriyle karşınızdayız. Toplamda üç farklı tipimiz var. Burada da toplam on beş tane sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayacağız. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi açı kenar bağıntıları ile ilgili ilk verilen tipte açıların sıralanışından hareketle kenarları sıralama. Arkadaşlar büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. En küçük açı karşısında da en küçük kenar bulunur. Eğer açılar eşitse gördükleri kenarların uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. Yani açıyla kenar aynı mantıkta gidiyor. Açı büyüdükçe kenar da büyüyor, küçüldükçe kenar da küçülüyor. İlk sorumuz A B C bir üçgen, A B C elli derece, A C B altmış derece, A B uzunluğu C, A C uzunluğu B, B C uzunluğu A. Yukarıdaki verilere göre A, B ve C'nin sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi elli, altmış daha yüz on. O zaman buraya kaç derece kalacak? yetmiş derece kaldı mı? Kaldı. Şimdi ne yapacağım? Büyükten küçüğe olduğuna göre en büyük açı yetmiş. Sonra altmış, sonra elli. yetmişin gördüğü kenar A. altmışın gördüğü kenar C. ellinin gördüğü kenar da B olduğundan dolayı ilk sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır diyoruz. Soru iki. A B C üçgen, B A C açısı seksen derece. A B kenarı A C kenarından büyük. B C A alfa yukarıdaki verilere göre alfanın en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Alfanın en küçük tam sayı değeri. Şimdi arkadaşlar A B A C'den büyükse eğer alfa, şuraya beta diyelim. Alfa beta'dan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Eğer alfa beta'ya eşit olsaydı üçgenin iç açılarından seksen artı alfa artı alfa yüz seksenden iki alfa buradan yüz. Alfa ne gelecekti? elli. Yani bu açı elli olacaktı. Bu açı da elli olacaktı. Ama alfanın gördüğü kenar beta'nın gördüğü kenardan büyük olduğu için bu açının elliden ne olması gerekecek? Büyük olması gerekecek ki bu büyüyecek, beta küçülecek. O yüzden alfanın alabileceği en küçük tam sayı değerinin elli bir olduğunu buradan söyleyebiliyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. A B D ve D C B birer üçgen. A B D açısı elli derece, şurası. A D B altmış derece, D B C yetmiş derece, şurası ve D C B elli beş derece. Yukarıdaki verilere göre şekildeki en uzun kenar hangisidir demiş. Şimdi altmış, elli, yüz on, buraya yetmiş kalacak. yetmiş, yüz yirmi beş, burası gene elli beş olacak. Tamam. elli beşlerin gördüğü kenarlar eşit. Şimdi bir üçgenden başlayacaksın.
Mesela yukarıdaki üçgenden başlasan yetmiş direkt D C'yi gösterir. Orada biter olay. Aşağıdaki üçgenden başladığında en büyük açı yetmiş derece olduğundan onun gördüğü kenarın en uzun kenar olması lazım. Yani A B D'de en uzun kenar D B. Ama bu D B aynı zamanda D B C'nin de bir kenarı. Ve kaç derece görüyor burayı? elli beş. Daha büyük bir açı var mı? Evet var. Kaç derece? yetmiş. O zaman yetmişin gördüğü D C yani A seçeneği buradaki uzun kenardır. Çünkü D B C üçgeninde D C uzunluğu, uzunluğu şöyle göstereceğiz. Büyük olmalı D B uzunluğundan. Çünkü yetmiş derece görüyor. Bunu ise elli beş derece görüyor. Tabii ki burada D B A D B'nin en uzun olabilir ama D B C'nin en uzun kenarı değil. Ve ilk tipteki son sorumuz. A B C bir üçgen, B C D bir dik üçgen, B C C D'ye dik doksan derece. B A C açısı neresi? B A C alfa, A C B, A C B teta. Alfa büyük teta, tamam. X beşten büyük olacak. Yukarıdaki verilere göre x'in en geniş değer aralığı aşağıdaki hangisidir demiş. Şimdi burada doksan derece en büyük açı olduğundan gördüğü kenar on. Bu üçgenin en uzun kenarıdır. Yani x'in ondan büyük olma gibi bir şansı yok. Burada da alfa teta'dan büyük olduğundan dolayı alfanın gördüğü x beşten büyük olmalı ama bu B C D üçgenine göre de ondan küçük olmalı. Bu x'in birleştirdiğimizde beş ile kaç arasında olmuş olacak? on. Doğru cevap E seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Birinci tipi bitirdik arkadaşlar. İkinci tipimize devam edelim. Üçgen eşitsizliğimiz bir özellik var. Onu da hemen şöyle anlatalım size. Önemli bir sistem. Üçgenin kenarları tabii ki çeşitkenar bir üçgen için konuşuyoruz burada. Açıları normal dar açı olanlar için konuşuyoruz. Geniş açı girdiği zaman biraz işlem değişecek birazdan. Buradaki mantık şu. Bir kenar yani A kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının da mutlak değerinden her zaman büyük olmak zorunda. Bunu diğer kenarlar için de, bunu diğer kenarlar için de yazabilirsiniz. B A artı C'den küçük, A eksi C'den büyük olmalı ve C de A artı B'den küçük, A eksi B'nin mutlak değerinden de büyük olmak zorunda. Bu bizim üçgen eşitsizliği dediğimiz üçgenin kenarları arasında bize verilen bir sistem. O zaman birinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Birinci soru ne diyor bakalım. Yukarıda uzunlukları verilen çubuklar uçlarından birleştirerek bir üçgen oluşturmak isteniyor. Gösterilen uzunluklarla bir üçgen oluşturulamadığı için yalnızca bir çubuğun boyu istenilen ölçüde uzatılacak veya kısaltılacaktır. Buna göre öncüllerinde verilen işlemlerden hangileri bir üçgen oluşturabilmesi için yeterli değildir demiş. Şimdi A çubuğunun boyu bir santim arttırılırsa dört, dört, sekiz olur. Ama burada mantık olarak baktığımızda sekiz kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük olmak zorunda. Ama dört, dört daha sekiz yaptığı için birincisi uygun değil. Yani bizim aradığımız seçeneklerden bir tanesi. B çubuğunun boyu iki santim arttırılırsa üç, beş, pardon altı ve sekiz olur. Bu sefer en büyüğe baktığımızda sekiz, üç ile altının toplamından küçük. Farklarına bakmıyorum zaten. Bir de üç buradan sekiz eksi altıdan büyük. Okey. Bunda bir sıkıntı yok. Bu olabilir. Yeterli değil, yeterli yani. C çubuğunun boyu iki santim kısaltılırsa üç, dört ve altı olmuş olacak. Burada altı, üç artı dörtten küçük. üç de altı eksi dörtten büyük olduğundan dolayı bu da olabilirdi. O yüzden doğru cevap A seçeneği olacaktır diyoruz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. A B C bir üçgen, A B üç santimetre, A C beş santimetre, B C x santimetre. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. O zaman x bu iki kenarın toplamından küçük. Herhangi bir özellik verilmediği için direkt yapabilirsiniz. Bu iki kenarın farkının mutlak değeri. Büyükten küçüğü çıkartıyorsanız mutlak değeri kullanmayabilirsiniz. iki ile kaç arasında sekiz. O zaman üç olur, dört olur, beş olur, altı olur, yedi olur. beş farklı tam sayı. Doğru cevap C seçeneği olarak gelecektir deriz. Geldik üçe. A B C bir üçgen. A B C açısı alfa, A C B beta, A C eşittir altı birim, B C eşittir dört birim, A B eşittir x. Beta büyük alfa olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaç birimdir? Şimdi beta büyük alfa, yani beta'nın gördüğü x büyük olmalı alfanın gördüğü altıdan. X'lerimizi mutlaka altıdan büyük seçeceğiz. Sonra ne yapıyoruz? Aynı ikinci soruda olduğu gibi üçgen eşitsizliğini, üçgen eşitsizliğini direkt kullanıyorum. X diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından da büyük olmalı. Yani iki ile kaç arasında olmalı? on. Ama bize verilen açı mantığından dolayı x altıdan büyük olmak zorunda. iki ile on arası altıdan büyük. Bu ikisini kesiştirdiğimizde altı ile kaç arasında olmak zorunda? on arasında. Kimler var? yedi var, sekiz var, dokuz var. Bunları toplarsan yirmi dört cevabı, yani A seçeneği üçüncü sorumuzun doğru cevabı olacaktır deriz. Geldik dörde. Tarık yukarıda gösterilen ve uzunlukları on iki ile beş birim olan doğru parçası biçimindeki iki tel parçasından uzun olanını K noktasından kıvırarak aşağıdaki üçgeni oluşturuyor. Oluşan üçgende B ve C noktası çakışmaktadır demiş. B ve C noktası çakışmakta. Okey. Yukarıdaki verilere göre K C x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç birimdir demiş. Yani şuradan şuraya y dersek, yani şurası x'miş zaten. Burası x ise burası on iki eksi x olacak. Şurası da ne olmuş olacak gene? X oldu.
O zaman ne yapacağım değerli arkadaşlar? O zaman x kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük olmak zorunda. Farkının mutlak değerinden de büyük olmak zorunda. Önce şu kısmı çözelim. X küçüktür on yedi eksi x'ten attığımızda iki x küçüktür on yediden x küçüktür on yedi bölü iki, yani sekiz buçuktan küçük olmak zorunda. Ama bana en küçük tam sayı değerini soruyor. En büyüğü sormuyor. O zaman şu kısmı bakacağız. Buradan yedi eksi x, mutlak yedi eksi x'in x'ten küçük olması gerekiyor. Ki ben burada bilebilirsiniz ki ne verebileceğim bakalım bir. Şimdi burada x yediden küçükse ne olmak zorunda? İçi pozitif. yedi eksi x pozitif mutlak değer dışarıya aynen çıkar biliyorsunuz. Küçüktür x. yedi küçüktür iki x'ten yedi bölü iki küçüktür x. Yani x büyüktür yedi bölü iki de üç buçuk. üç buçuktan büyük olacak. yediden küçük mü? Doğru. üç buçuktan büyük olacağı için alabileceği en küçük tam sayı dört olur. Ama x yediden büyükse, ki olabilir mi? Olabilir. X yediden büyükse o zaman burası negatif gelecek. Eksi yedi artı x küçüktür x'ten a olmuyor. Eksi yedi küçük sıfır doğru. Yani bu x'i buldurmak için bir sistem getirmiyor. O yüzden üç buçuktan büyük olacak. Bunu sağlayan en küçük tam sayı değeri zaten sekiz buçuktan küçük olacaktı. üç buçuktan büyük olacak. Bunu sağlayan en küçük tam sayı değeri dört, yani C seçeneği doğru cevap olacaktır deriz. Geldik beşe. A B C bir ikizkenar üçgen, A B A C'ye eşit. Arkadaşlar B C on iki santimetre. A B C üçgenin kenarları birer tam sayıdır. Buna göre çevre A B C en az kaç santimetredir demiş. Şimdi buraya A, A diyelim. on iki küçüktür A artı A olmak zorunda. on iki küçüktür iki A, altı küçüktür A. Türkçesi A büyüktür altı olacak. O zaman ben A'yı en küçük ne alabilirim? yedi alabilirim. Çevresi o zaman çevre A B C on iki artı yedi artı yediden, çünkü tam sayı dediği için bunu almak zorunda. Deseydi altı buçuk da alabilirdim yani. on dört, on iki daha yirmi altı. Doğru cevap B seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Eşitsizin bir tarafını kullandık. Diğer taraf zaten çıkarma olduğu için sıfır gelmek zorunda. Bu tarafta sıfır geliyor. Geldik bu tipteki son sorumuz. Şekilde üçgen biçimindeki bir bahçenin köşelerine bahçenin zemine dik olacak şekilde birer çubuk dikiliyor. Bu çubuklar yardımıyla bahçenin etrafına on beş metre uzunluğunda yeşil renkli bir tel gergin olarak çekiliyor. Tel parçaları üçgenin kenarlarına paralel olarak çekilmiştir. Buna göre üçgenin bir kenarının uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bir kenarın uzunluğu, yani şöyle diyelim A, B, C. A mutlaka B artı C'den küçük olmak zorunda.
E bunların toplamı ne? A artı B artı C on beş. O zaman B artı C gördüğün yere A'yı karşıya atarsan on beş eksi A yazabilirsin. A küçüktür on beş eksi A. At bunu bu tarafa, iki A küçüktür on beş. Her tarafı ikiye böl. A mutlaka on beş bölü ikiden yani yedi buçuktan küçük olacak. Bunu hangi kenar için yaparsan yap. B için de yap. C için de yap. Hepsi yedi buçuktan küçük olmak zorunda. O yüzden doğru cevap E seçeneği, yani sekiz olamaz diyoruz. Ve geldik arkadaşlar buradaki son tipimize. Büyük ihtimalle doksanlar hikayeleri vardır. Dar ya da geniş açı karşısındaki kenar mantıklarına çok dikkat ediniz. Bunlar da sanki doksanmış gibi düşüneceksiniz önce. Açı büyüyorsa kenarı büyüteceksiniz. Açı küçülüyorsa kenarı küçülteceksiniz. Şimdi ilk sorumuzda anlatalım. Sorular üzerinde görmek daha rahat olacaktır. A B C üçgen, B A C alfa, A B sekiz birim, A C on beş birim, B C x birim. Alfa doksandan küçük olduğuna göre x'in en geniş değer aralığı aşağıdaki de hangisidir? Şimdi böyle bir ibare gördünüz veya size verilen üçgenlerdeki açılarla bunu bir şekilde kendiniz oluşturdunuz. İlla yazmak zorunda değil. O halde ben alfa doksan derece olsaydı mantığıyla bu yola gidiyorum. O zaman aradaki açı kaç derece olmuş oluyor? doksan. sekiz, on beş ne özel üçgeni var arkadaşlar? on yedi. Alfa doksan olsaydı x ne olacaktı? on yedi. Ama alfa doksandan küçük olduğundan dolayı açı küçüldükçe kenarda küçülecek. X küçüktür on yedi. Bizim üçgen eşitsizliğimiz neydi arkadaşlar? X sekiz artı on beşten küçük, on beş eksi sekizden de büyük olmak zorundaydı. yedi ile normalde kaç arasında olacaktı? yirmi üç. Ama şu doksan hikayesinden dolayı on yediden küçük, yani küçük olan taraf bu iptal ediyorsun. Buraya direkt ne yazıyorsun artık? on yedi. yedi ile on yedi arasında olmak zorunda. O yüzden doğru cevap Denizli. Yani bir tarafı sana doksan bulduruyor. Diğer tarafı eşitsizlik sisteminden direkt olarak yazıyorsun. Soru iki. B A C dik üçgen. B A A C'ye dik. doksanı görüyorsunuz. B D dört birim. D C altı birim. B C x birim. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç birimdir? Bak mantığa bak şimdi. Şimdi bu açı doksan derece olan üçgende bu açı mutlaka dar açı olmak zorunda. O zaman bunu yüz seksene tamamlayan bu açı ne olmak zorunda? Geniş açı olmak zorunda. İşte bak bunu şekil sana veriyor. Soru vermez. Yani B D C açısı doksan dereceden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Ne diyelim biz ona da? Alfa diyelim. Diyeceğiz gene. Alfa doksan derece olsaydı. Üçgeni çiz. Burası doksan, burası dört, burası altı, x. Bir Pisagor yapıyoruz. X kare dördün karesi artı altının karesinden otuz altı, on altı daha elli iki. Yani burası kök elli iki olacak. Tabii ki bu çıkıyor ama ben çıkarmayacağım. Şöyle kalsın.
Normal şartlarda açı doksandan büyük olduğundan dolayı x'in de kök elli ikiden büyük olmak zorunda. Yani yedi kök kırk dokuz yedi ya, yediden büyük olacak bu. En az alabileceği tam sayı değeri sekiz gibi. Normal şartlarda biz bunu nasıl yapacaktık? dört ile altının toplamı altı ile dördün farkı. iki ile kaç arasında olacaktı? on. Ama x büyüktür kök elli iki aslında kök elli iki küçüktür x. Yani şu kısmı sen buradan bulduğun için iptal ediyorsun. Bunun yerine kök elli iki küçüktür x küçüktür on diyorsun. Kök elli iki en yakın kök kırk dokuz var. O da yedi. yediden büyük olacak yani. sekiz olur, dokuz olur. En küçük tam sayı değeri kaç olmak zorundaymış? sekiz olmak zorundaymış diyeceğiz. Geldik üçe. A B D ve D C B üçgen A D altı santimetre, A B sekiz santimetre, B C beş santimetre, D A B alfa, D C x, alfa küçük doksan derece olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç santimetredir demiş. Tamam. Şimdi önce doksan dereceymiş gibi düşünelim aşağıda. Üçgenimizi çizelim şöyle. Burası altı, sekiz, burası doksan. Alfa ne olsaydı? doksan derece olsaydı. Buraya y diyelim. O zaman burası ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Y ifademiz ne olmak zorundaydı? altı, sekiz, on. Alfa doksandan küçük olduğundan dolayı y ondan küçük olacak. Diğer tarafta bu ikisinin farkından y iki ile kaç arasında olması gerekiyor burası? on arasında olması gerekiyor. Şimdi x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini istiyor bizden. Bak x'in y tam sayı dememiş. Buna dikkat et. X normal şartlarda beş artı y'den küçük olmak zorunda. En büyüğü bulacaksak bu kısım ilgilendiriyor beni. Diğer kısım ilgilendirmiyor. Şimdi bak. Burası on olamıyor. Ama on olsaydı x'im on beşten küçük olacak. on olamıyor ama dokuz nokta dokuz olabiliyor. Değil mi? dokuz olmak zorunda değil. Çünkü y tam sayı, D B tam sayı dememiş soruda. Yani y on olsaydı ki ben bunu dokuz nokta dokuz gibi düşünebilirim. Burası on dört nokta dokuz. X bundan küçük olacağından dolayı en büyük tam sayı değerinin kaç olması gerekecekti? on dört olması gerekeceğini söyleyeceğiz. Yani hocam buraya ben direkt dokuz alsam. Hayır. Y tam sayı derse dokuz alırsın. Y tam sayı demediği için senin burada dokuz ile on arasında herhangi bir ifade de alabileceğini unutma. Geldik dörde. A B kenarının uzunluğu altı birim olan şekildeki A B C üçgeninde boyalı bölge A D boyunca katlandığında aşağıdaki şekil oluşmaktadır. B üstü C sekiz santimetre, A C X, yukarıdaki verilere göre X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaç santimetredir? Harika bir soru. Zaten bu soruyla ilgili çıkmasaydı ben bir şekil yapacaktım size. Bakın katlanan şekil buraya katlanmış. O zaman ben eski şuraya getiriyorum tekrar şekli. Bu şekilde bu şekil aynı.
Evet, yani burası altı, burası da altı. Nasıl bir üçgen bu? İkizkenar bir üçgen. Şurası B. O zaman burası alfa ise burası alfa ise alfa nasıl bir açı olmak zorunda? Dar açı olmak zorunda. İkizkenar üçgende zaten geniş açı eş kenarları gören açılar olamazlar. O zaman şu açı teta, teta nasıl olmak zorunda? Geniş açı olmak zorunda. Yani teta doksandan ne olmak zorunda arkadaşlar? Büyük. Eğer teta doksan olsaydı üçgeni çizelim. Şöyle bir üçgenimiz olacaktı. altı, sekiz, on olacaktı. Ama teta doksandan büyük olduğundan dolayı x'in ondan büyük olması lazım. Yani on küçüktür x. Sen eşitsizin, üçgen eşitsizin sol tarafını buldun. Sağ tarafında bu x'in toplayarak bulacaksın. altı artı sekiz yani on dört bulacaksın. on ile kaç arasında olacak? on dört. Kim olur? on bir. Kim olur? on iki. Kim olur? on üç. Bunların toplamını istemiş senden. üç, altı, otuz altı. Doğru cevap B seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Ve üçgende açıkenar bağıntılarının konu öğrenme tiplerinin son sorusuna geldik arkadaşlar. Son bir yeni nesil soru var büyük ihtimalle. Yukarıda uzunlukları da verilen A B ve C D çubuklarından C D çubuğu duvara dayandırılarak aşağıdaki görüntü oluşturulmuştur. Duvar zemine dik bir biçimde durmaktadır. D C çubuğu kaç birimmiş? dört. Şuraya dört olarak yazalım. Aa, gözükmedi. Şuraya dört olarak yazalım. A B çubuğu şekildeki gibi yerleştirip sarı renkli üçgen oluşturuluyor. A B çubuğu da kaç birim? sekiz. Buna göre şekilde X ile gösterilen uzunluğun birim türünden tam sayı değeri en çok kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi burası doksan derece değil mi? Burası doksan derece. Ben şu açıyı alfa dersem alfanın doksan dereceden küçük, yani nasıl bir açı olması gerekiyor? Dar açı olması gerekiyor. O zaman alfa doksan derece olsaydı üçgen nasıl bir üçgen olacaktı arkadaşlar? Şöyle bir dört, sekiz, hemen şuraya x dersek Pisagor yapacağız. X'in karesi dördün karesi artı sekizin karesinden ne gelmiş olacaktı burada? altmış dört, on altı daha seksen gelmiş olacak. X kök seksen gelecekti. O zaman senin açın doksandan küçük olduğundan dolayı x'in de kök seksenden küçük olması gerekir. Ki kök seksen sekiz nokta küsürlü, sekiz nokta dokuzlu bir şey. dokuza çok yakın seksen bire. O yüzden x'in en büyük tam sayı değeri x sekiz nokta küsürlü bir sayıdan küçükse ne olması gerekecek? sekiz. Yani doğru cevap E seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Evet, üçgende açı kenar bağıntılarıyla alakalı konu öğrenme tiplerini burada bitirmiş olduk tek bir videoda. Toplam üç tip, toplam on beş soru. Kendinize çok iyi bakın. Uygulama testlerinde görüşmek üzere. Bay bay.